Ekim ayında Akrep burçlarında neler bekliyor? Sizin için oldukça önemli bir ay. Neden? Hem Mars Akrep hem Merkür Akrep ve akabinde Güneş Akrep sizin burcunuzda olacak. Yani geçişken bir ay yaşayacaksınız. Özellikle 7 Ekim itibariyle Akrep'ten alacağınız etkiler ve 23 Ekim itibariyle Güneş'in Akrep'e geçmesiyle birlikte bu giderek artıyor olacak. 15 Ekim'den sonraki süreçte daha orta yolu bulan bir akışınız olacak. Bu avantajlı bir durum. İçsel olarak da buna yöneliyor olacaksınız. Bazı barışmalar, orta yolu bulmayla gelen hoş ilişkiler de tabii ki kapınızı çalabilir bu döngüde ama iletişim şekliniz çok çok önemli. Ona da ne zaman bakıyoruz? Özellikle Ekim'in ilk haftasına, bu 7 Ekim'e kadar olan dolunaya, çünkü tutulmayla direkt bağlantılı. 7 Ekim'e kadar olan dolunay sürecinde buna çok özen göstermeniz gerekiyor. Hani ilişkilerle alakalı, ilişkileri yönetmekle alakalı. Diğer taraftan arkadaş çevrenizle ilgili bazı değişimler, kopmalar olabilir. Olması gerektiği için olmuştur. Özellikle bunlarla olan para ilişkinize, borç harç ilişkinize dikkat edin. Çünkü gerçekten hayatınızdan birileri eksilecek gibi duruyor. Bununla bağlantılı olarak yurt dışı işleri olanlar, eğitimli, işli, güçlü ya da bir şekilde tatile gidecek olan akrepler için olumlu bir süreç ama günlük akışınızda sekteye uğratmayacak ya da işinizi gücünüzü sekteye uğratmayacak ya da sağlığınızla ilgili bir sorun varsa bunu riske almamaya, riske atmamaya çalışın. Sağlıkla ilgili de baş bölgesiyle alakalı sorunlar olabilir, vertigo olabilir. Bunlarla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Birlikte çalıştığınız kişilerle alakalı sorunlar olabilir. Özellikle Ekim'in ilk haftası ve 20'si haftası. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Arayış döngüsünü getirecektir size. Belirgin bir şekilde arayış döngüsünü getirecektir. Ama yine de üstesinden gelebileceğiniz bir ay. Çünkü destekli olan bir ay. Neden? Tutulmalar size doğru çalışıyor. İşte Jüpiter'in de belli bir desteği var. Dengeyi sağlamakla alakalı olarak 15 Ekim sonrası dediğim gibi size daha iyi gelecektir. Ama ne olursa olsun iletişim şeklinize, kime nasıl davrandığınıza maksimum dikkat etmekte fayda var. Çünkü agresyonu da yüksek olacak. Ama şöyle bir yandan da sizi güçlendirecek. Artık burada sizin bireysel haritalarınız noktasında nasıl hayata baktığınız, bunu nasıl değerlendirdiğiniz ön planda. Umuyorum ve diliyorum maksimumda değerlendirirsiniz. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşçakalın.